Değerli kitap severler merhaba. Kitap evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine harika bir kitap keşfedeceğiz. bin sekiz yüz doksan üç bin dokuz yüz kırk yedi yılları arasında yaşamış olan Alman yazar Hans Fallada'nın bin dokuz yüz otuz bir yılında kaleme aldığı Ayyaş adlı eserine bir göz atmak istiyorum. Orijinal adı Der Trinker olan roman, Almanya'nın Weimar Cumhuriyeti döneminde geçmektedir. Yazar, romanında ekonomik kriz ve toplumsal çalkantılar arasında sıkışıp kalan bir adam olan Ernst'ün hikayesini anlatmaktadır. Ernst, içkiye olan saplantılı düşkünlüğü nedeniyle hayatını kontrol etmekte zorlanan bir karakterdir. Roman, onda alkolizmin etkilerini ve bu bağımlılığın yol açtığı ilişki sorunlarını, toplumsal dışlanmışlığı ve içsel çatışmaları detaylı bir şekilde ele almaktadır. Ernst'ün hayatındaki iniş çıkışlar ve mücadeleler, okuyucuya toplumun o dönemdeki zorluklarını ve insanın içsel çatışmalarını anlatırken, aynı zamanda derin bir portre sunar. Hans Fallada, Ayyaş adlı eserinde toplumsal eleştirilerde bulunurken, aynı zamanda bireyin iç dünyasını ve mücadelesini de derinlemesine inceler. Roman, insanın umutsuzluklarla ve çaresizlikle nasıl başa çıktığını, içsel gücünü nasıl keşfettiğini ve yaşamın anlamını arayışını anlatması açısından da dikkat çeker. Sonuç olarak, Ayyaş, farklı türlerden okurlar için geniş bir yelpazede ilgi çekebilecek niteliklere sahip, Hans Fallada'nın en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilir. Eser, sert, gerçekçi üslubu ve derinlikli karakter betimlemeleriyle tanınan yazarın başyapıtlarından biridir. Bu önerilerin, kitabı daha derinlemesine keşfetmek isteyen okurlar için bir başlangıç noktası olacağını umarım. Bu harika eser bizlere, Everest Yayınları'nın Dünya Klasikleri dizisi kapsamında, Ahmet Arpad'ın Türkçe diline çevirisiyle sunulmuştur. Bir sonraki Kitap Evim programında, yine harika bir eserle tanışmak için bizi takipte kalın.